Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda saç yapacağız arkadaşlar. Şöyle evde bulunan şu şekilde örgü hazır olabilir. Kendinizin örmüş olduğu olabilir. Örneğin bu hazır bir örgü kazaktı. Şu şekilde bu kolu arkadaşlar. Kolunu çıkardım. Bunu söküp saç yapacağız. Kıvırcık bir saç yapacağız. Şöyle daha önceden kıvırcık saçı yapmak için birçok işlemden geçiyordu. Şişe sararak ütülüyorduk, ıslatıyorduk ya da örüp ütüleyip daha sonra söküyorduk. Fakat bu evinizde bulunan eski kazak olabilir, şapka olabilir, atkı olabilir, hiç fark etmez. Rengi de önemli değil. Hangi renk isterseniz onunla saç yapabilirsiniz. Biliyorsunuz son zamanlarda rengarenk saçlar moda ki bu bebek olduğu için moda olmasa bile bebeklerde her renk saç olabiliyor. O yüzden siz de her renk saç yapabilirsiniz. Evinizde bulunan bu tür örgüleri, eskimiş olan kullanmadığınız örgüleri söküp bebeklerinize saç yapabilirsiniz. Şöyle ben bir miktar söktüm, göstermek istiyorum. Hatta daha önceden ben yapmıştım arkadaşlar. Onun devamını yapmak istiyorum. Fakat videoya çekmemiştim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan bizi takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Bu kazağı sökmeden önce bebeğimize ne kadar saç uzunlukta saç yapacaksak onun ölçüsünü alacağız. Yapacağımız uzunluktan biraz daha fazla yapacağız. Çünkü bu kıvırcık olduğu için yukarıya toplanma olasılığı daha yüksek. O yüzden şöyle biraz daha uzun bırakıyorum yapacağım ölçüden. Şöyle şu kadar uzunlukta yapacağım arkadaşlar. Kazağı hemen sökmüyoruz. Şundan dolayı dolaşmasın diye yaparak sökeceğiz. İlk önce biraz saracağım arkadaşlar. Bunun için kızımdan yardım alacağım sarmak için. Şöyle. Evet. Şöyle tutabilirsin. Şuradan, evet. Ben de parmağımı buradan tutuyorum. Şu şekilde saracağım. Şöyle bir yandan da sökülmüş olacak. Burada katı ayrıldı, hiç önemli değil. Evet, hem bu şekilde sökülüyor hem de sarmış oluyorum. Dolaşmasını engellemek amaçlı. Bunu arkadaşlar şöyle bir miktar bu şekilde sardıktan sonra takalım. Daha sonra tekrar bu şekilde ölçüp tekrar sarabiliriz.
Dolaşmaz hem. Evet. Şimdi ben bu kadar yapacağım. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bu hazır kazaktı. Şu kenarında bazı kazaklarda overlock geçmiş oluyor ve bu kenarları kopmuş oluyor. Hiç önemli değil. Zaten biz bunu keserek yapacağımız için onu da bu şekilde ölçerek kesmenize gerek yok. Tek tek söküp bir yandan da takabilirsiniz. Yani ipin bütün olmasının hiçbir önemi yok. Bu buralardan kopuk da olabilirdi. Bir koparıp bir sıra söküp kafasına o şekilde de takabiliriz. Hem evdeki bu ipleri değerlendirmiş oluruz, hem de çok güzel kıvırcık bir saç elde etmiş oluruz arkadaşlar. Evet, ben bu kadar şimdi sökmeyi bırakacağım. Kafasına takacağım. Nasıl olduğunu da aynı zamanda beraber göreceğiz. Bir de saçı takmadan önce eğer isterseniz tabii ki sizin tercihinize kalmış. Ortadan ayrılan bir saç olmasını istiyorsanız arkadaşlar, şuradan başlayıp şu arkadan düz bir şekilde gelip saçın bitiş noktasına kadar burada bir tane ilmek kaydırma, bir zincir şeklinde şu ortadan gidebiliriz. Bu şekilde daha güzel bir görüntü oluyor. Şöyle ben düzgün olması açısından saçı şuradan başlasak yeterli arkadaşlar. Şöyle buraya renkli bir ip tutturacağım. Bunu tutturmamın sebebi az sonra göstereceğim. Evet, düz yapmak için arkadaşlar şöyle kaymadan arkaya kadar tam ortalamak için uğraşmayalım diye ilk önceden böyle kendimiz yaparsak, şu bitiş noktası da burası. Bunu da buraya tutturacağım. Evet, bu şekilde tutturduk arkadaşlar. Şimdi ben şuradan başlayacağım. Aynı saç takacağım iple şöyle bir tane zincirle sabitledim. Belki biraz uğraştırabilir ama çok kısa bir mesafe olduğu için sorun değil. Önemli olan sonucun güzel olması. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir tane ilmek kaydırma yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayacağım. İkinciye. İsterseniz zincir çekmeden sırasıyla tamamını ilmek kaydırma da yapabilirsiniz. Fakat böyle daha kolay oluyor. O yüzden bir tane atlıyorum. Şu ipi takip ediyorum. Gene bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yapacağım. Şurayı atlayacağım buradan.
Bir tane atlıyorum, ikinciye geçtim. Gördüğünüz gibi çok çabuk bu yapılan bir şey. Fakat sonucu çok güzel oluyor böyle yaptığımız zaman. Saçını istediğimiz zaman ortadan ayırabiliyoruz. Dilersek arkaya bağlayabiliyoruz. Şöyle. Evet, şuraya kadar yapacağım. Bu noktaya kadar yaptım. Şimdi ipimi uzun kestim. Şu pembe ipi buradan çıkaracağım. Şimdi saçımızı takmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce şu alın kısmını yapmak istiyorum. Şöyle. Bir de saçları çok aşırı sık takmayacağım. Şundan dolayı çok fazla volümlü saç çirkin duruyor. O yüzden şuradan alın kısmını yaptıktan sonra bu alın kısmını yaparken düzgün olmuyorsa arkadaşlar, bunu yapamıyorsanız kurşun kalemle hafif bir çizgi çekerek, çizerek şöyle oralardan takip ederek takabilirsiniz. Ya da şöyle de takabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin şuraya kadar taktıktan sonra diğer tarafı da buraya kadar takabilirsiniz. Daha sonra iki tane oradan, iki tane oradan simetri bir şekilde inebilirsiniz. Şöyle bebeklerde alnı çok açık olduğu zaman, yani göz mesafesiyle şu saç mesafesi, kaş mesafesiyle örneğin çok fazla güzel durmuyor. Çok yakın olunca da güzel olmuyor. O mesafeyi güzel ayarlamak lazım. Gözünüze nasıl güzel gözüküyorsa ilk önce deneyip daha sonra onu ayarlamanız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, saçlarının bir tık yukarıda olduğunu düşündüm. Bunları çıkaracağım. Şöyle bir sık iğne daha aşağıya yapacağım. Dediğim gibi yaptıktan sonra şöyle elimle tuttuğum zaman bunun bu şekilde yaptığım alnı bir tık yukarıda geldi. Yüksek kaldı. O yüzden bunu söküp tekrar aşağıya indireceğim. Evet, şimdi yeniden takıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayacağım takmaya. Bir tane aşağıya olursa daha güzel olacağını düşündüm ve oradan çıkardım. Bu şekilde alın kısmını hiç aralıksız sık bir şekilde takacağız.
Alın kısmını yaptım. Şöyle. Şimdi çaprazlardan aşağıya ineceğim. Şuradan bir tane indim. Bir tane de şuradan ineceğim. Simetri bir şekilde yapmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle çaprazından bir tane ya da iki tane buradan, bir tane diğer taraftan. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Saçı takarken eğer söktüğünüz ip çok kalınsa, çok fazla katları varsa bunun katlarını kestikten sonra bu şekilde takarken ayırarak da takabilirsiniz. İlla çok kalın olmasına gerek yok. Örneğin bakın şunun katı ayrılmış. Burada 3 tane kat mevcut. Şöyle bunun tamamı 5 kat. Bu 5 katın 3'ünü ayırıp 3'ünü bir takıp ikisini de ayrı takabilirsiniz. Hiç sorun değil. Örneğin ben arka taraflara, şu boşluk kısımlara katlarını ayırarak takacağım. 3 kat ya da 2 katlı olarak takacağım ki saçlarda çok aşırı volüm oluşmasın diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Söktüğünüz kat kadar takmak zorunda değilsiniz bebeğinize. Evet, tekrardan şöyle takmaya devam ediyoruz. Buradan aşağıya indikten sonra, burayı tamamladıktan sonra tepesindeki saç ayrım kısmını yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Evet. Saç takarken de bu şekilde sorunlar yaşayabiliyoruz katlı olduğu için. Arada göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi simetri bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Buradan sonra şöyle çapraz bir şekilde geleceğiz. Daha sonra şuradaki kısmını takacağız. Kendimizce ölçü ölçü yapıyoruz. Hata yaparak oluyor. Ben de az önce hata yaptım. Alnını örneğin çok yüksek bıraktım. Bu şekilde yapıyoruz. Alın kısmını bu şekilde tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra dediğim gibi eğer ortadan da ayrılmasını istiyorsanız, ki bu şekilde ortadan ayrıldığı zaman kıvırcık saçlar gerçekten çok güzel oluyor. Şu İlmek kaydırma yaptığımız yerlere saçları takacağız. Buraya iki taraflı takacağız. Tek katı takıyoruz saçları. Dilerseniz arkadaşlar çok kalın olduğunu düşünüyorsanız şöyle ayırarak da takabilirsiniz. 3 katları buraya takacağım. Bu 5 katlı bir ipti demiştim. Kalan şu ayırdım 2 kat ipleri de şu aralara takacağım. Buradaki şöyle tek katı alacağım. Şöyle biraz sıkı yapmıştım buraları. Evet. Şu tek kattan çok volümlü olmasını istemiyorum. Şöyle 3 kat takacağım buralara. Bu şekilde açıyorum ipimi. Şöyle 2 katı kenara ayıracağım. Diğer 3 katı takıyorum. Şu şekilde. Buradan şuraya kadar takacağız. Şuradan başlayıp sonuna kadar yapıyorum. Evet arkadaşlar, saçlarını bu şekilde taktım ve bitirdim. Gördüğünüz gibi buradan şöyle bir ayrım yeri yaptım. Şöyle göstereyim yakından. Biraz da şu aralara taktım. Şöyle. Bu şekilde saçı tamamladım. Çok volümlü olmaması için daha fazla takmayacağım. Bu şekilde yeterli. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.